Uçurum kenarında yıkık bir muhtar. Türlü düşmanlarla kanlı dövüşmeler, yıllarca süren savaş.
Bu gece harbe gireceğiz dediler. Birbirinizle helallaşın dediler. Alacağınız vereceğiniz varsa bilin dediler.
Teklifin geneli hakkındaki görüşmeler kafi görülmüştür. Maddelere geçiyoruz. Birinci maddeyi okuyunuz.
Hakimiyet kayıtsız ve şartsız milletindir. İdare usulü halkın mukadderatını bizzat ve bilfiil idare etmesi esasına dayanır. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli cumhuriyettir.
Madde hakkında söz isteyen var mı? Söz isteyen yok. Maddeyi kabul buyuranlar lütfen el kaldırsın. Kabul.
Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zeki. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
iki yüz yirmiye yakın Ahıska köyünün Türk Müslüman nüfusu bir hayvan vagonuna dolduruldu. Vagonlar hayvan vagonu olduğu için ısıtma sistemi yoktu. Tuvaletsiz, susuz, dışarıda eksi on beş, eksi yirmi derece soğukta bir buçuk ay yolculuk yapıldı. Rus askerleri her istasyonda vagonları açarak açlıktan, soğuktan ve hastalıktan ölenleri trenlerden dışarı atıyorlardı. Tren kapıları günde bir kez açılıyordu. Erkeklerin gözleri önünde utandıkları için tuvalet ihtiyaçlarını yapamayan kadınların idrar keseleri patlayarak ölenleri vardı. Bu insanların suçu neydi? Kim bu insanlık ayıbını üstlenecek? Biz bu soruları sormaya devam edeceğiz.
Evet, dün on dört Kasım'dı. on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dört. Yüzyıllardır Türk yurdu olan Ahıska'dan doksan bin beş yüz otuz sekiz kardeşimiz zorla sürgüne gönderildi. Bir gecede evlerinden koparıldılar. Bir gecede vatanlarından edildiler. Hayvan vagonlarına tıkıldılar. Aylarca açlıkla, susuzlukla, soğukla boğuştular. O zulüm yolculuğunda on yedi binden fazla Ahıska Türk'ü hayatını kaybetti. Bebekler donarak, yaşlılar yokluktan can verdi. Kimi toprağa bile verilmedi. Vagonlardan atılarak yok sayıldılar. Zalim Stalin'in bu insanlık dışı kararı hala kanayan bir yaradır. Hala dünyanın dört bir yanına savrulan Ahıska Türkleri o geceyi unutmamıştır. Biz Ahıska Türkleri olarak diyoruz ki unutmadık, unutturmayız, unutturmayacağız. Sürgünün seksen birinci yılında tüm şehitlerimize rahmetle, tüm mazlumlara saygıyla on dört Kasım bin dokuz yüz kırk dört. Tarih bizi yazdı, biz tarihi unutmadık.
Değerli kardeşlerim, aziz milletim, saygın konuklar. Bugün burada tarihin derinliklerinden bugüne uzanan bir kardeşliği, bir milletin yeniden dirilişini, birlik ve beraberlik ruhunu kutlamak üzere toplandık. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz efendim. Türkistan'dan Türkiye'ye yeni gün şiarıyla düzenlenen bu muhteşem şölen sadece bir kültür buluşması değil, tarihin, kültürün, dilin ve inancın birliğinin canlı bir manifestosudur. Önce bugün burada tüm salondan yükselen bir minnet duygusuyla seslenmek istiyorum. Geçtiğimiz on Kasım'da Cumhuriyetimizin kurucusu, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikalinin yıl dönümünde bir kez daha rahmet, minnet ve saygıyla andık. Atatürk sadece Türkiye'nin değil, Türk dünyasının ortak değeridir. O, Türk milletin bağımsızlığını sağlamakla kalmamış, Türk dünyasının uyanışına da öncülük etmiştir. Dilde, fikirde, işte birlik sözüyle yüzyılların ötesine seslenmiştir. İşte biz bugün o sözün hayat bulduğu bir tabloyu görüyoruz. Bugün burada Kazakistan'dan Kırgızistan'a, Özbekistan'dan Kerkük'e, Rumeli'den Kırım'a, Doğu Türkistan'dan Anadolu'ya kadar her Türk yurdundan kardeşlerimiz var. Bu şölen milli hafızamızı, kültürel köklerimizi ve birlik şuurumuzu tazeleyen tarihi bir buluşmadır. Bizler bu coğrafyanın en kadim unsurlarıyız. Yörükleriz, Türkmenleriz, Çepni Türkleriyiz. Ve buradan haykırıyoruz. Milli birliğimizin, devletimizin, dilimizin ve kültürümüzün bekçisiyiz. Bugünlerde Türkiye'de gündemde olan yeni açılım sürecine ilişkin de birkaç söz söylemek istiyoruz. Anayasamızın ilk dört maddesi, kırk ikinci ve altmış altıncı maddeleri bizim kırmızı çizgimizdir. Bu maddeler, bu maddeler dil birliğimizin, milli kimliğimizin ve devlet yapımızın teminatıdır. Kimse bu temelleri sorgulayamaz. Kimse bu birliğe gölge düşüremez. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkına Türk milleti denir. İşte bu söz milletin tanımıdır. Bu tanım ne ırkla, ne coğrafyayla, ne de geçici siyasi hesaplarla sınırlanamaz. Bu tanım Türk milletinin ebedi ruhudur. Bugün aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırk ikinci kuruluş yıl dönümüdür. Adada bir avuç kahraman Türk'ün varlık mücadelesiyle yükselen bu devlet azmin ve kararlılığın sembolüdür. Kıbrıs Türklerinin egemenliği bizler için tartışılmaz, müzakere edilemez bir kırmızı çizgidir. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kuran başta Doktor Fazıl Küçük, Rauf Tektaş olmak üzere kahramanları, şehitlerimizi, gazilerimizi, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı, Bülent Ecevit'i rahmet ve minnetle anıyoruz. Aziz kardeşlerim, Bu şölen geçmişe ait bir hatıra değil, geleceğimizin müjdecisidir. Bugün burada gördüğümüz birlik, Türk dünyasının geleceğini şekillendiren en güçlü temeldir. Bu şöleni her yıl geleneksel hale getireceğiz ve her yıl bu kardeşliği daha da pekiştireceğiz. Biz biriz. Biz Türk milletiyiz. Ayrı coğrafyalarda yaşasak da gönüllerimiz bir, tarihimiz bir, kaderimiz bir. Bizlerin omuzlarındaki görev bu birliği yaşatmak, geleceğe taşımak ve nesillere aktarmaktır. Unutmayalım ki Türk'ün olduğu her yer vatandır. Ve vatan biz varsak daim olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Kıbrıs Türk mücadelesinin kahramanlarını ve Türk dünyası uğruna gönül veren, emek veren tüm büyüklerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çepni Dernekleri Federasyonu.